Doğu Ekspresi'nde huzurlu ve güvenli bir yolculuk için jandarma ekipleri denetimler yapıyor. Ankara-Kars güzergahında yolcu taşımacılığı yapıyor, turizm açısından büyük ilgi topluyor. Doğu Ekspresi yıl içerisinde binlerce vatandaşa hizmet veriyor. Doğu Ekspresi seferlerine her gün devam ediyor. Vatandaşların güvenli seyahati ve turizm faaliyetlerinin emniyetle sürdürülmesi de bir hayli önemseniyor. Aşkale Horasan ilçeleri arasında da seferlerini sürdüren trenler denetleniyor. Erzurum İl Jandarma Komutanlığı tarafından Doğu Ekspresi yolcu treninde önleyici tedbirler dahilinde kontroller yapılıyor. Konuyla ilgili Erzurum Valiliğinden açıklama yapıldı. Açıklamada Erzurum İl Jandarma Komutanlığı'nca vatandaşlarımızın huzur ve refahı için icra edilen tüm faaliyetlere kararlılıkla devam edilecektir denildi.